Evet, yavaştan başlayalım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, Java ile algoritma problemleri çözeceğiz. E, LeetCode ve HackerRank üzerinden e, sorular çözüp birlikte tartışacağız. Soruyu anlatayım. Sonra birlikte üzerine konuşalım. Ee, burada bir hikaye kısmı var da olay şu. Diyor ki iki tane input alacaksın diyor. Bir tanesi kaç tane adım atacağın, diğeri de e, adımlarının ne yöne doğru olacağı. Burada bir tane örnek vermiş. Demiş ki sekiz adım atacağız. E, adımlarım bunlar. Bu adam bir e, şey tepeye çıkıyormuş da hiking yapıyormuş. Onun ne yönde gitti, hangi e, dikeysel olarak hangi yönde gittiğini adımları bunlar. Ve şunu istiyor.
Number of valleys walked. Yani kaç kere vadiye girmişiz. Yukarı çıkarsan dağa çıkıyorsun. Sonra aşağı inerken hani sea level'ın altına indin. Tekrardan sea level'a çıktın. O zaman bir vadiye git, gi- girmiş oldun. Sea level'ın üstüne çıktın. Tekrardan sea level'a döndün. O zaman dağa çıkmış oldun. Sen sadece vadileri saymak istiyorsun. Aşağıları saymak istiyorsun. Yani şöyle kanka, sen şeye bakacaksın. Şeyi kontrol edeceksin. Kaç kere sıfırın altına indi.
O zaman bunu sıfırla yapacağım. Sonra burada şey yapacağım. If result küçük sıfırsa, yani deniz seviyesinin altına düştüysem
Hı hı.
bunu bir arttıracağım. Sonra buradan da hikes'a döneceğim. üç döndü lan bu sefer. Ee, yukarı çıktım. Deniz seviyesinin üstündeyim. Pardon, aşağı indim. Burada bir arttırdım. Burada iki arttırdım. Sonra iki çıktım. Sonra bir daha arttırdım. Result'ı sıfırdan başlatmamız gerekmiyor mu? Dur, isimler karıştı. Sea level enter diyorum. Tamam mı? Onu da result diyorum. Result. Ha, şuraya bir sayıyor yani.
Aynen. Yani şurada bak, bir kere deniz seviyesine dönmüş ya. O yüzden bir kere girdim diyor. Bir tane de daha çıkmış. Daha saysan daha da bir şey.
Pappa, hoş geldin. Teşekkürler takip için. O zaman dur, yaklaşımımız yanlış bizim. Yani şöyle Sea level'ın altına bir kere düştüğümde ben result'ı şey yapacağım, bir arttıracağım. Ta ki seviyenin üstüne çıkana kadar sea level'ı eksi olarak kabul edeceğim. Sea level eğer sıfırdan büyükse benim şunu saymam lazım.
Aynen.
Kaç defa eksiye düştüm? Sıfır olursam tekrardan eksiye düşersem e, bir defa daha olmuş oluyorum.
Evet.
Şimdi ben burada bir çözeyim. Aşağı indim. D eksi bir. Sea level eksi bir eşit mi eşit. Result'ı bir arttırdım. Şu an result'ım bir. Sonra döndüm. E, eksi iki oldu. Benim sea level'ım. Bunu arttırmaması lazım. Sonra ha şöyle bir şey olacak. Şöyle. Yukarı çıktığında tekrardan eksi bire geliyorsan o zaman arttırma. Aşağı inerken eksi bire geliyorsan arttır. Hah, buldum. Şu an oldu gibi. Deneyeceğim. Yok, benimkiler de geçti hepsi.
Aşağı indi, şeyin üstüne çıktı ya.
Hı hı. Aynı şeyi ben de düştüm. Şöyle bir şey yaptım. E, benim şunu yapmam lazım. Şöyle bir yaklaşımda bulunmam lazım. D'yi yani aşağı indiğim anda eksi biri görüyorsam e, benim result'ım bir artmalı. Onun dışında hiç artmamalı. E, ben burada küçük e, sıfır demiştim ya. Bu değil.
Hı hı.
Ben ne zaman eksi bire geldiğim an benim result'ım bir artmalı. O yüzden buraya eşit eşit koydum. Ama şöyle bir şey var. Aşağıdan aşağıdasın, eksi ikidesin, up geldi.
Hı hı.
Tekrardan eksi bire uğramış oldun. O zaman da arttırmaman lazım. Ne zaman? Sadece down ve eksi birde olduğun zaman arttırman lazım.
Aynen.
Oraya da bir C not equal koydum. Böylelikle kodumuz çalıştı. Evet, bu kod gitti. Yani bu algoritma bitti. Okey, geri dönelim.